Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni bir video görüntüsüyle geldi arkadaşlar. Seher ve Yaman arasında olan en muhteşem aşk dolu, sevgi dolu romantik bir videonu sizler için hazırladım ve sunuyorum. Emanet dizisinin bu akşamki bölümünün en muhteşem görüntülerini, en güzel, en özel karelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.